Mülakatlara nasıl hazırlanacağız? Hangi leetcode sorularını çözmeliyim? Algoritmaları nasıl çalışacağız? Tüm bu soruların cevabını bu videoda vereceğim. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birazcık sohbet edeceğiz. Bana sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Genel olarak algoritmaları nasıl çalışırsınız? İşte LeetCode'dan veya başka sitelerden, kitaplardan, nerelerden çalışmalısınız? Ve tüm bunları tabii ki neden yapıyoruz? Ya okuldaki dersiniz için çalışıyor olabilirsiniz ya da mülakatlara hazırlanıyorsunuzdur. Sonuç olarak mülakatlara nasıl hazırlanmalıyız? Bu tarz videolar aslında internette var ama ben biraz farklı yaklaşmak istiyorum. O yüzden biraz şuradan başlayacağım. Neden algoritmaları bilmelisiniz? Bunlar sizin ne işinize yarayacak? Hep böyle yorumlar görüyorum çünkü internette. Mülakatlarda şöyle şeyler soruyorlar. İş hayatında ben linked list'i ters çevirmiyorum. Evet, tam olarak sordukları soruları yapmıyoruz ama bence algoritmaları öğrenmenin kesinlikle iyi bir engineer olmaya faydası var. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu sizin problem çözme becerinizi geliştiriyor. Aynı zamanda bir problemi nasıl çözdüğünüzü karşı tarafa aktarmanızı da geliştiriyor. Ki bu iş hayatında çalışırken çok edinmeniz gereken bir skill aslında. O yüzden bu leetcode sorularına bu kadar basit bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben kendim de son zamanlarda mülakat yapmaya başladığım için gerçekten bunun değerini ve adayın hazır olup olmadığını gösterdiğini anlayabiliyorum. O yüzden size birkaç taktik de vereceğim. Öncelikle nasıl çalışmalıyızdan başlayacağım. Eğer zaten üniversitede bu dersi aldıysanız muhtemelen biraz temeliniz vardır. Şimdi okulda bir temeliniz olduğunu varsayalım ya da hiçbir temeliniz olmasın. İlk yapmanız gereken şey data structure'ları anlamak. Çünkü o algoritmalar bunların üzerine kuruluyor. Yani siz önce bir temeli anlayacaksınız, data structure'ları. Bunlar nedir mesela? İşte map'tir, linked list'tir, array'dir gibi şeyler. Bunlar data structure'lar. Bunları öğrendikten sonra ise genel geçer algoritmaları öğrenmeniz lazım. Bunlar nedir mesela? Searching, sorting, graph olabilir, graflar ya da dynamic programming gibi daha böyle advanced topiclere doğru yavaş yavaş geçmeniz lazım. Peki bunları nasıl çalışacağız? Hangi kaynaklardan öğrenebiliriz diyorsanız öncelikle bazı kitaplar var, duymuşsunuzdur eğer kitaptan öğrenen bir insansanız. İlk olarak Cracking the Coding Interviews mu? Öyle bir kitap vardı. Şuraya bir yere koyarım. Bir de Introduction to Algorithms diye bayağı ünlü bir kitap var. Bunlar okuyabileceğiniz, öğrenmek için temel başucu kitaplarınız olabilir. Ya da ne yapabilirsiniz? Videolar izleyebilirsiniz. Mesela <laughs> kendim yaptım diye demiyorum. Benim Data Structure serim var. Orada gerçekten ben her bir Data Structure işte bir iki tane algoritma sorusu çözüyoruz hatta o seride. En temelinden başlayıp böyle görsellerle vesaire aktarmaya çalıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Görsel bir öğreniciyseniz ki şahsen ben öyleyim. Ben mesela okulda öğrenmiştim Data Structures dersimizde ve ondan sonra çok fazla ekstra kitap okumama vesaire gerek kalmadı. Ama ne yaptım? İşte bir soruda bir yerde bir şeyde gördüğümde anlamak için dönüp baktığım noktalar oldu. Mesela bunun kompleksisi nedir? Şu operasyonun kompleksisi nedir?
Gibi şeylere tekrar tekrar bakmam gerektiği oldu tabii ki. Ama temeli iyi öğrendikten sonra soru çözdükçe bunlar gelişecek şeyler. Yani öncelikle bir temelinizi internetten okuyarak olur, bu kitaplardan olur, videolardan olur. Temelinizi oturtmanız lazım. Bir de burada fark ettiyseniz bir şeyden bahsettim. Complexity, Big O Notation. Benim bununla da ilgili bir videom var. Bunların ikisini de açıklamaya koyarım. Yani bu time complexity artı bir de space complexity var. Bunları anlamanız lazım. Çünkü algoritmalar tamamen bunun üzerine. Yani bu complexity'yi hep böyle en minimalde tutacak çözüm bulmaya çalışıyoruz biz bu leetcode sorularını çözerken. O yüzden Big O notasyonunu da anlamanız lazım. Şimdi diyelim ki data structure'ları, Big O notasyonunu, algoritmaları, bazı temel algoritmaları anladınız. Şimdi ne yapacaksınız? Artık soru çözmeye başlayabilirsiniz. LeetCode'da öncelikle tabii ki de easy, yani kolay sorulardan başlamanız lazım. Hemen böyle medium'lara falan atlamayın. Çünkü insanın morali bozulabiliyor açıkçası. Öncelikle easy sorulardan başlayın. Her konudan, zaten birazdan göstereceğim siteyi de, her konudan konu konu böldükleri için en az bir iki tane easy soru çözün. Baktığınız easy soruları artık çözebiliyorsunuz. O takdirde medium'lara geçebilirsiniz. Hard ben çok tavsiye etmem. Hani çok ne bileyim aşırı büyük şirketlere başvurmuyorsanız ve artık yalayıp yutmadıysanız hard kısmından belki bir iki tane çözebilirsiniz. Çünkü Meta, işte ne bileyim Google'dan emin değilim ama Meta medium soruyor mesela. Yani çok abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Önemli olan temel mantığı ve patternları anlamak. Oraya geleceğim şimdi. Soruları ezberlemeye çalışmayın öncelikle. Bir soruyu çözmeye çalışın. En kolay da bile bu olabilir. Çözmeye çalışın. Çözemediniz mi? Orada sekmeler var. Yine göstereceğim birazdan. Çözümlere bakın ama bakarak yazmayın. Çözümlere bakın bir kağıda kaleme. Ben hala kağıt kalemciyim bu konuda. Bir kağıda kaleme çözümü böyle anlamaya çalışın. Daha sonra kapatıp çözümü kendiniz baştan çözün. Yani bu bana gelen hep bir soru var. İşte nasıl yazılımı geliştireceğiz, nasıl algoritmaları geliştireceğiz? Hepsi için pratik, yani kendinizin yapması bir şeyleri izlemek. Yani bunlar pasif öğrenme. İzlemek, çözüm okumak. Bunlar pasif öğrenme ve sizi ne yazık ki o kadar çabuk geliştirmiyorlar. Sizin her şeyi oturup baştan yapmanız lazım. Az da olsa bu benim şahsi görüşüm. Diğer işte hızlı hızlı okuyup yaptığınızda 10 soru çözüyorsanız, bu şekilde 5 soru çözüyorsanız bence bu 5 soru çok daha değerli, size çok daha fazla şey öğretir. O yüzden mutlaka çözümü vesaire okuduktan sonra kendiniz en baştan çözün. Evet, bu LeetCode'un sitesi. Ben kayıtlıyım zaten, o yüzden bu study kısmına girebiliyorum. Kayıt olmadan giriliyor mu bilmiyorum ama kayıt olmak ücretsiz. Premium almanıza gerek olmadığını düşünüyorum. Ücretsize de bayağı bir erişebileceğiniz kaynak var çünkü. Şimdi bu study plan'a geliyoruz.
Burada zaten gördüğünüz gibi birkaç tane grup var. Buraya gelmeden önce bence kendiniz birkaç tane easy soru çözün. Daha sonrasında kendinizi bir şeyi takip etmeye hazır gördüğünüzde bu LeetCode 75 veya 150'yi çözebilirsiniz. İşte 150 tane çok gözünüzü korkutuyorsa 75 ile başlayabilirsiniz. Bunlar işte interview'larda çıkan, hani aşağı yukarı herkesin bilmesi gereken sorular. Sayı gözünüzü korkutmasın. Her gün bir tane bile çözseniz, her gün bile çözmeseniz burada önemli olan devamlılık. Uzun bir süreçte de olsa devamlı bir şekilde soru çözdüğünüzde bunu tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada mesela tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi konulara ayırmışlar zaten. Array'ler, string'ler, işte two pointer, sliding window. Bunların hepsi pattern'lar arkadaşlar. Bu bahsettiğim. Siz çözdükçe bu pattern'ları tanımaya başlayacaksınız. Soru ezberlemeyeceksiniz de pattern'ları anlayacaksınız. İşte algoritmalar gibi düşünün bunları. Ve hani başka bir soru gördüğünüzde büyük firmalar hani direkt soru sormasa bile benzer pattern'ları soruyorlar. Hiç görmediğiniz bir soruyla bile karşılaştığınızda çözebileceksiniz. Çünkü mantığını anlamış olacaksınız aslında. Evet, burada şimdi işte kolay, medium olmak üzere gördüğünüz gibi 75 tane soru var. Hard olduğunu zannetmiyorum bu listede. Yok, zaten dediğim gibi hard soruları artık yalayıp yuttuktan sonra geçmenizi tavsiye ederim. Şimdi peki en başta hani easy'leri nasıl çözeceğiz derseniz problemlere geleceğim ben kendim. Şimdi bu zaten burada direkt kendiniz tüm topic'lere göre işte array mi, string mi, hash table mı, dynamic programming mi, matematik soruları mı? Google bu arada matematik soruları da soruyordu. Önceden, şu an bilmiyorum da. Buradan kendiniz konuyu seçip o konudaki easy sorularla başlayabilirsiniz. O konudaki easy'leri bitirince o konudaki medium'lara başlayabilirsiniz. Burada böyle bir 10-15 tane çözdükten sonra bence o dediğim 75'lik 150'lik listeye geçin direkt. O şekilde güzel bir gelişme gösterebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi LeetCode kısmı bu kadardı. Evet, diyelim ki bunların hepsini yaptınız. Algoritmaları öğrendiniz, işte kompleksleri, sorular çözdünüz. Hazır mısınız? Evet, aşağı yukarı neredeyse mülakatın bu coding kısmı için hazırsınız. Şimdi size birkaç tip vereceğim. Bence çünkü pratiğin, soru çözmenin yanında bu kısım da çok önemli. O da iletişim. Biraz klişe olacak ama gerçekten doğru. Şimdi dediğim gibi ben de interview yapıyorum artık biraz. Şimdi karşınızdaki insanın neyi bilip bilmediğini ya da işte sorulara, problemlere nasıl yaklaştığını, bir feedback aldığında nasıl tepki verdiğini vesaire hepsini aslında mülakatta görebiliyorsunuz. O yüzden mülakattaki iletişiminiz de çok önemli. Mesela bazı mülakatlarda adaylar geliyor, soruyu okuyor ve hiç böyle hani hiç soru sormuyor mesela. Öncelikle soru sormanız lazım kesinlikle. Soruyu doğru anladım mı diye. Doğru anladığınızı zannetmiş olabilirsiniz ama heyecandan belki de yanlış anladınız. Mesela bu arada interview yapan kişi asla size düşman değil. Hani gerçekten yardım etmeye çalışıyor oluyor o sırada. O yüzden soru sormaktan hiç çekinmeyin. Hani soru sormak bir eksik bilgi göstergesi değil. Anlamaya çalışıyorsunuz sadece. Artı Bu sorunun işte edge case'lerini düşünmeniz lazım. O noktada da işte sorunun requirement'ları geliyor. Mesela şey diyebilirsiniz. Diyelim ki mesela bir array var soruda. İşte içindeki sayılar negatif olabiliyor mu? Diyelim ki örneklerde böyle bir şey yok ama siz soruyorsunuz. Bu sizin böyle problemi anladığınızı, hatta artık edge case'lerini falan düşündüğünüz anlamına gelir. Soru sormanız o yüzden requirement'ları anlamak için de önemli. Mutlaka okuyun. 1-2 dakikanızı ayırın. Çok değil, mülakat evet zaman önemli. Sonuçta bir 40 dakika, 50 dakika oluyor. 1-2 dakikanızı soruyu anlamaya, tam requirement'ları belirlemeye ayırmanız lazım. Sonra diyelim soruyu anladınız, yapıyorsunuz. Güzel çözdünüz. Soruyu çözerken böyle birazcık anlatmanız da lazım aklınızdaki şeyi. Çünkü diyelim ki %100 doğru yapmadınız ama siz interviewer'a kafanızdaki şeyi anlatırsanız ne noktada eksik kaldığınızı anlayıp belki sizi yönlendirebilir. Hani size direkt yönlendirmez de sorular sorar sizin doğru şeyi bulmanız için. O yüzden implement etmeye çalıştığınız şeyi implement ederken çok tabii ki de dikkatinizi dağıtmayacak şekilde yavaş yavaş böyle anlatabilirsiniz karşı tarafa. Daha sonra en önemli noktalardan biri bunu test etmeniz lazım. Nasıl test edersiniz? Eğer IDE olan bir ortamsa direkt orada mesela input verip test edebilirsiniz, run edebilirsiniz kodunuzu, test de yazabilirsiniz. Ama bazı firmalar böyle blank page, yani böyle şey not defteri gibi bir şey açıyor. Orada tabii ki de run edemezsiniz. Orada ne yapmanız lazım? Bir örnek üzerinden işte commentle bir örnek yazıp onu böyle kendiniz manuel bir şekilde tek tek test etmeniz lazım ve bunu karşı tarafa göstermeniz lazım. Çünkü emin olun doğru yaptığınızı zannettiğiniz durumlarda bile bazen ufak şeyler gözden kaçmış olabiliyor. Ben kendim de mülakatlarda yaşadım. Yani mülakata ben girdiğimde interviewer olarak değil de test ederken hatalarımı buluyordum mesela. O yüzden mutlaka eğer vaktiniz kaldıysa sonunda bir 5 hatta 10 dakika test edin. Hem hani kodunuzu iyice aktarmış olursunuz karşı tarafa hem de işte hatalarınızı bulursunuz. Daha sonra interviewer da sorabilir size bunu. Kendiniz de söyleyebilirsiniz. İşte bu çözümün kompleksitesini söyleyin karşı tarafa. İşte O n, O log n vesaire. Bir önemli şey daha geldi aklıma. Diyelim ki en başta doğru çözüm bulamadınız. Yani optimal işte. Diyelim ki kötü bir çözüm buldunuz. Çözecek ama hani çok optimal değil. Gerçekten düşündünüz, tartıştınız diyelim ki interviewer'la. Böyle 5 dakika falan harcadınız. Belki de 10 dakika. O zaman o kötü çözümü yazın. Yani hiç çözüm yapmamaktansa, yani bomboş bir şey bırakmaktan ya da yarım yamalak doğru cevabı dönmeyecek bir kod yapmaktansa çözümü bir yazın. Ondan sonra zaten o çözümü yazarken ya da belki de çözümü yazdıktan sonra vaktiniz kaldığında o çözümün üzerinden iyileştirme şansınız olabilir. Belki yaparken aklınıza bir şey gelecek. Belki işte çözdükten sonra interviewer'la tartışırken işte Çünkü gerçekten sizi yönlendirecekler. Doğru çözümü bulma olasılığınız artacak. Tabii ki burada zaman yönetimi önemli. Eğer çok uzun bir şey yazacaksanız ve hiç zamanınız kalmayacaksa tercih etmeyebilirsiniz. Ama hızlıca sonuçta eğer kompleksitesi kötüyse muhtemelen basit bir çözümdür diye düşünüyorum. Genelde öyle olur. 2 tane for loop yazarsınız mesela. En azından hani doğru cevabı dönen bir kodunuz olmuş olur. Ondan sonra onu optimize etmeye bakabilirsiniz. Tabii bu dediğim gibi hani biraz düşündükten sonra ve bulamadıktan sonra bomboş bırakmamak üzerine yapacağınız bir tercih. Aynı zamanda belki heyecanınızı da atabilir. Çünkü bazen insanın aklına heyecandan da gelmiyor. O yüzden böyle bir şeyler kodlamaya başlamak da bence önemli. Evet, şimdi heyecan demişken onu da değineyim. Yani karşı taraf aslında dediğim gibi sizi işe almak istiyor. Mümkün olduğunca az mülakat yapmak istiyor rol için. Yani çünkü siz iyi yapamazsanız birisinin daha mülakat yapmak zorunda kalacak. O yüzden aslında çok heyecan yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Tabii demesi kolay, biliyorum. Ama karşı taraf hani eğer çok garip bir interviewer değilse çoğunlukla sizin hani başarmanız yönünde sizi yönlendirecektir. O yüzden orada aldığınız feedbackleri de dinleyin yani. Hatta işte bu feedback'e karşı nasıl tepki verdiğinizi de ölçebilir. Mesela size bir şey söyler, siz hani hiç takmazsınız mesela, bu belki eksi bile olabilir. Hani sizi böyle tricklemeye, yanıltmaya çalışan biri olur mu? Zannetmiyorum. Hani bir ihtimal çözdükten sonra kompleksiteyi anlamak için belki trick sorular sorabilir ama genelde dediğim gibi size yardım etmeye çalışıyor olacaktır interviewer'da. Evet, son olarak bunların hepsini bir günde yapmayacaksınız tabii ki. Bu zaman alan bir süreç. Kendinize zaman tanıyın. Kendinize ufak hedefler koyun. İşte önce data structure'ları anlayacağım. İşte atıyorum buna kendime bir ay veriyorum mesela. İşte biraz temeliniz varsa 2 hafta veriyorum. Sonra işte birkaç algoritma çalışacağım. Sonra şu easy soruları çözeceğim. Buna da bir ay veriyorum. Sonra o 75-150 soruyu diyelim ki 5 ayda çözeceğim. Çünkü bunlar gerçekten zaman alan şeyler ve öğrendikçe, üstünden zaman geçtikçe de kafanıza oturan şeyler bence. Tabii ki aceleniz varsa daha hızlı davranabilirsiniz. O 75 sorunun, işte 150 sorunun hepsini çözmeyebilirsiniz. İçlerinden zaten çözdükçe anlayacaksınız siz de. İçlerinden işte hoşunuza giden işte mediumlardan birkaç tane seçip onları da çözebilirsiniz. Her konudan en azından bir tane, bir iki tane çözmek kaydıyla. Yani aslında birazcık kişisel bir şey bu program oluşturmak. Sizin ne bildiğinize ve ne kadar vaktiniz olduğuna bağlı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendim de bu süreçleri yaşayan biri olarak size gözlemlediğim şeyleri aktarmak istedim. Ve bana gelen işte nasıl çalışır sorularınızı da cevaplandırmış oldum. Yine tabii ki de sorularınız varsa her zaman yorumlara bekliyorum. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Çünkü eğer mülakat sürecindeyseniz ya da işte üniversite öğrencisiyseniz gerçekten ne kadar erken başlarsanız kârdır bu arada. O yüzden bunu arkadaşlarınızla da paylaşın. Eğer mülakat sürecindeyseniz gözünüz korkmasın ama kendinize gerçekten biraz vakit tanımanız da gerekiyor. O zaman her zamanki gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.